Ortanca Çocukların yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Ömer. Zamanında Z kuşağı hakkında bölüm yapmıştık. Şimdi ona da baktım. yirmi bir bin dinlenmeyi bile geçmiş YouTube'da. O bölümün altında bazıları da merak ediyordu. Peki bundan sonraki kuşak ne olacak, adı ne vesaire diye. Alfa kuşağı diye adlandırmışlar arkadaşlar. Şimdi bu kuşakları böyle bölmenin çoğu insana gıcık geldiğine de eminim öncelikle. Özellikle Z kuşağı muhabbetleri falan iki üç senedir acayip herkesin ağzına sakız oldu değil mi mesela? Olay artık burç mevzusuna döndü. İkizler burcuysan kaypaksın ya da aslan burcuysan çok cesur lidersin falan. İşte bu kuşaklarda da mesela şöyle oldu. X kuşağıysan geri kafalısın, Y kuşağıysan girişimcisin, Z kuşağıysan tembelsin ya da çok akıllısın gibi şeyler. Öncelikle tabii çok içime sinerek konuşmuyorum bu kuşakları. Çünkü böyle ayırmanın da belli sebepleri var. Ondan bahsedeyim önce. En önemli sebebi bence büyük firmaların satışlarını kolaylaştırabilmeleri. Türlü türlü şekillerle bunun işte başını Google çekiyor. Telefonlarımızı dinliyorlar. Google'da arattırdıklarımıza özel reklamlar çıkıyor ya işte o hesap. Sen belli yaş grubu insanı parçalara bölersen daha spesifik ürünler ve doğru müşteriye ulaşma ihtimalin de artıyor. İnsanların kuşak tartışmasına düşmesi de bence çok normal. İlk başta herkes düştü zaten. Çünkü insanlar kendileri hakkında yorum yapılmasını, atıp tutulmasını, özellikle de olumlu konuşulmasını seviyor. Derler ya, insanların en sevdiği konu kendileridir diye. Harbiden doğru. Ben bir insanla konuşacak bir konu bulamadığımda genelde onu ilgilendiren şeyleri sorarım. Hani muhabbetin kolay kolay durduğunu falan da hiç görmedim. Karşınızdaki sizden nefret etmiyorsa mutlaka uzun bir sohbet ediliyor. Çünkü kendi hakkında konu. Alfa kuşağına dönecek olursak genel olarak bu kuşağı da iki bin on bir ve iki bin yirmi beş doğumlular olarak bölmüşler. Elbette bir iki sene değişiklikler olabilir kaynaktan kaynağa. Bunun ardından mesela iki bin yirmi beş iki bin otuz dokuz doğumlular için beta kuşağı falan deniyor. Hani bu isimleri verenler acaba Red Pill'ci miydi? O konuda şüphelerim var. Tabii işin şakası Yunan alfabesine göre veriliyormuş bu isimler. Beta kuşağında daha sonra konuşuruz. Alfa kuşağı terimini demografi uzmanı ve fütürist Mark McCrindle ortaya atmış. Bu da bir TEDx konuşmacısı aynı zamanda. Bu arada her hafta yaklaşık iki buçuk milyon alfa kuşağı bireyi doğuyormuş. Çabuk sığınaklara girelim derim ben. Şimdi elimizde alfa kuşağını değerlendirebilmek için en önemli veri yine Z kuşağı fertleri. Çünkü Z kuşağının bitişinde doğanlar da alfa kuşağının başlangıcını ve yapısını oluşturanlar aslında. Z kuşağına bakarsak önce ne görüyoruz? En önemli ve en açık tarafı internet ve teknoloji kullanımının artışı ve buna karşı bir tutku var. Geçen Discord'da da dinleyicilerimizden birisiyle konuştuğumda demişti mesela on beş yaşındaydı hatırladığım kendisi. Sınıfta Jahrein mi yoksa Elraenn mi haklı diye çocuklar kavgaya tutuşuyormuş. Ne kadar değişik gelse de bana aslında baktığımda bizim durumlarımızın bir güncellenmiş versiyonu gibi bir şey. Ben de iki bin on birdeyken mesela lisedeyken Galatasaray-Fenerbahçe derbileri sonrası hakem haklı mıydı, kim iyi oynadı diye sabahları az tartışmıyorduk yani.
Alfa kuşağı da zaten apaçık ki daha fazla internete ve teknolojik aletlerle büyüyen bir kuşak olacak. Elbette hepsi zeki mi olacak? Tabii ki de hayır. Eskiye göre daha da hassas bir kuşak olacaklarını düşünüyorum. Çünkü yanlış yönlendirildiğinde veya hiç yönlendirilmeyecek çocuklar çok büyük problemler yaşayacak diye düşünüyorum. Bakın bu çocuklar daha altı aylıkken, bir yaşındayken elinde akıllı telefonla oyunlar oynuyorlar. YouTube Kids bölümünden kendilerini eğlendiren içerik izliyorlar. Sabah akşam ekrana bakan bir moron da olabilir bu çocuk. Doğru yetiştirildiğinde ve eğitimini aldığında dünyayı değiştirebilecek kudrete bile sahip olabilir. Gel gelelim bizde daha çok çocuk büyütmesini bilmezler. Bizim millet pek çocuk büyütmesini bilmez. İnsanlara sorun ne kadar absürt travmaları olduğunu fark edersiniz. Bu alfa kuşağının anne babaları Y kuşağından olduğu için çoğunlukla bir tık daha iyi yetiştirilebilirler. Çünkü daha bilinçli bir kuşak bizimkisi. X kuşağı ya da baby boomerlara göre en azından daha bazı şeylerin farkında. Tabii çocuğu sussun diye al şu telefonu, al şu bilgisayarı oyna diyen saçma sapan anne babaları katmıyorum bu övgünün içine. Ayrıca alfa kuşağına tarihin en eğitimli insanlarını barındıracak diyorlar ama bence bu tarihin en kolay bilgiye ve eğitime erişebilecek kuşağı diye değiştirmeliyiz. Mesela eskiden bilgi elde etme yeri kütüphaneydi. Şimdiye göre inanılmaz kısıtlıydı imkanlar. Şu an büyük bir kalkınma mı gerçekleştirdi insanlar? En azından bizim ülkemizde bir icat, gerçek anlamda bir buluş yapılmadı mesela. Sadece biz üretilen teknolojik aletleri kullanabiliyoruz ki onu ne bileyim hayvanat bahçesinde olan bir maymun bile kullanabiliyor zaten. Televizyondur, telefondur falan. Baskıcı ve kontrolcülüğe karşı tahammülü olmayacağını söyleniyor alfa kuşağının. Bu zaten Z kuşağının başlattığı bir zihniyetti adeta. Alfa kuşağının da böyle olması gayet normal bence. Hatta küçük yaşta anne babayı karşısına alıp rahat bir şekilde posta koyabileceklerini de düşünüyorum ben. Din ve inanç konusunda ise oldukça zor ikna olabilecekleri konuşuluyormuş. Dine inanmama olayı bile zaten bu yıllarda rekor seviyelere gelmiş. O yüzden bence çok şaşılacak bir olay değil. Daha çok bireysel olacakları da söyleniyormuş. Bu Covid zaten bu olaya inanılmaz bir zemin hazırladı. Artık dışarıda oyun oynama devri küçük şehirler, köyler haricinde bitti adeta. Bence insanların sosyal becerileri de zayıflayacaktır çünkü ihtiyaç duymuyorlar. Farkındaysanız zaten anlattığım şeylerin aslında çoğu bugünden başlamış olaylar. Değişim çok yavaş ve uzun zamanda olduğundan hemen farkına varamıyoruz ama şu an bile inanılmaz şeyler değişti hayatımızda. Ayrıca gelecek nesillerde psikolojik rahatsızlıkların daha fazla olacağını düşünüyorum. Çünkü doğasında bu kadar sosyalleşme ihtiyacı olan bir canlının bu kadar kendine dönmesi ve dönemin stresiyle birlikte iyice anksiyete gibi problemleri artıracaktır bence. Tabii bu sadece kendi fikrim. Ayrıca bol karbonhidratlı ve doymuş yağlı yiyecekleri bayağı tüketiyorlarmış. Zaten günümüzde tamamen organik beslenen kaç kişi vardır? Bence tek tek sayabiliriz. O kadar az insan vardır. Hem kendi fikirlerimden hem de okuduğum şekilde gördüğünüz gibi aslında günümüzde temelleri atılmış bir yaşamın ileride nasıl olabileceği üzerine aşağı yukarı tahminler yapılmış. Ben de bunun üzerine kendi fikirlerimi belirtmek istedim. Şimdi hemen videodan kaçıp gitmeden bir like bırakıp söylemek istediğiniz bir şey varsa aşağıya yorum bırakın lütfen.
Okuduklarımıza mutlaka kalp bırakıyoruz. Bu durum okuduğumuzu ifade ediyor. Hepinize çok teşekkürler. Discord'da da gelmeyi unutmayın. Orada az kişiyiz. Sohbet muhabbet ediyoruz bol bol. O zaman bugünlük Ortanca Çocuklardan da bu kadar. Ben Ömer. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.